Bu şu an özel mülk. Dedim ya Muğla'nın sivil mimarisinin en güzel örneklerinden birisi. Kitabe var.
Merhaba.
Osmanlıca sivil olanlar. Orada kitabesi var.
Ha, üstünde mi yazıyor kapının? Hocam buranın tarihi tam nedir? Kısa bir özetler misiniz?
1885. Burada bina açıklayıcı bilgi var. Gel, gel böyle.
Abi patlatmayın gözünüzü seveyim.
Evet.
Yukarıdan daha net gözüküyor oradan. Evet. Gençler ha gelsinler.
Müftüler evi.
Müftüler olarak bilinir. 1882 yılında Hamdi Efendi Belediyesi'nin babası Ahmet Nuri Efendi, Menteşe Müftüsü, Mehmet Saadettin Efendi. Burada ikamet ettiği için anlıyor. Ve 2008'de İZ TV'de burası. Belgeselde gösterildi.
2008 yılında.
Yaşayan Mekanlar belgeseli. Şu an aile kalıyor içinde.
Kendi akrabalarından değil değil mi?
Kendi aile. Tabii, aile.
Kendi akrabalarından.
Tabii kendi aile. Evet gençler. Muğla'nın meşhur Müftüler Evi. Şu an Tamer Özsan ailesi kalıyor burada. 1882'den bu yana kullanılıyor. Rum ustalar tarafından Türk usulü yapılmış. Kudulu kapıyı görüyorsunuz. Bir bina. Mimarisi farklı. Diğer Muğla'daki evlere benzemiyor. Artı bacaları farklı. Tabii ön kısmı, avlu kısmı daha farklı şey. Orayı göremiyoruz. Dedim ya bugün özel mülk, aile kalıyor içeride. Ama 2008'de burası İZ TV'de Yaşayan Mekanlar adlı belgeselde de konu oldu. Orada da işlendi. Tabii müftüler Muğla'nın köklü ailelerden birisi. İşte eski Muğla müftüsünün burada yaşamasından dolayı bu ismi alıyor. Müftüler evi olarak.
Bayağı da sağlam bir ev. Taştan.
Şimdi buradan konak altına geçeceğiz. Buradan. Burası sosyal bir yer olduğu için çoğu insan bilmez. Hocam da konak altına geçiliyor.
Hocam içine de girmiştik.
Ama nasıl gelirse?
Buranın sahibinin eşi Muğla Sıtkı Koçman'da iktisatlı bir okumuş. Siz de Muğla Sıtkı Koçmanlısınız. Alayım içeri demişler.
Doğru.
Hocam kolay gelsin size. İyi çalışmalar. Çok sağ olun.
Yani bir şehrin duvar yazıları bile böyle olsun arkadaşlar. Bak. Buranın yine hayat burası.